Erdoğan cemaate yönelik operasyonları yeni kurulan sulh ceza hakimlerinin yapacağını söyledi. Gazetecilerin sorularını cevaplandıran Başbakan, hizmet hareketiyle ilgili yargı sürecinin pek yakında başlayacağını anlattı.
TİB'i kaldıracağız, yetkilerini MİT'e devredeceğiz. HSYK'nın yeni yapısı paralelle mücadelesini sürdürecek. Sözler Başbakan Erdoğan'ın.
Dualarımızı kabul etsin diyorum.
Ordu mitinginden dönerken gazetecilerin sorularını yanıtladı Başbakan Erdoğan. Yargıtay Başkanlık Kurulu seçimi ve HSYK'nın yeni yapısının önemine vurgu yaptı. Cemaatle mücadelede bu iki kurumun yapısına dikkat çekti.
Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun yeni tablosunu 12 Ekim'de göreceğiz. Çarşaf liste belirleyici oluyor.
Erdoğan sinyalini verdiği cemaate yönelik operasyonları ise yeni oluşturulan sulh ceza hakimlerinin yürüteceğini belirtti.
Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun elinde olanlar çok sınırlı. Zaten şimdi yargı süreci başlıyor. Sulh ceza hakimleri bu süreci götürecek. Bugüne kadar toplanan tüm deliller paralel yapı olgusunu şayiadan vakaya dönüştürdü.
Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı ile ilgili de çalışmaları olduğunu anlattı. TİB'in yapısını eleştirdi.
Böyle bir Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı olamaz. Zaten MİT de bu işi yapabiliyor. TİB'i kurumsal olarak kaldırıp yetkilerini MİT'e devredeceğiz.